Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta iki mega kutu açacağım. Şuradaki görevleri yaptıktan sonra ee, Knockout var. Elmas kapmaca, temizlik. Ee, hangisini yapsak? Knockout'u yapalım. Knockout'ta da baz iyi gitmez ya. Belle karakterini alacağım da Belle karakteri yok. Heh, burada. Bu arada şu Clancy karakteri var ya, o da oyunda yok. Daha gelmedi. Sezonla birlikte gelecek. Ama erkenden erişenler ol, olmuş. Hatta ben bir keresinde görmüştüm. Birisinde şey vardı. Clancy karakteri vardı. Yani bu karakter yokken nasıl birisi gelip alabiliyor? Çok saçma bence. Eğer alınabilseydi biz de alırdık. Ama alınmıyor işte. Parayla mı aldı diyeceğim ama parayla da almamış. Acaba şey mi yaptı ki? Hile mi yaptı acaba? Ya da bir mod mu kullandı ki? Çünkü o karakter yok oyunda. Bildiğiniz gibi oyunda yok. E bu karakteri nasıl aldı bu? Bu oyuncu nasıl aldı? Bu arada şuradan kaçalım. Kaç, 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 kaç. Hayır, ölmeyelim. Adama sektiremedim bile ya. Oo, çok iyi. Headshot yaptım, gördünüz mü? Headshot. Al sana headshot. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olursanız sevinirim. Bir de like atmayı unutmayın. Şuradan da gidelim. Hı. Shelly geliyor, dikkat et.
Shelly de çok sinsi çıktı. Shelly. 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 Allah belanı vermesin senin Shelly. Öldüm ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben Trap Gaming'i destekliyorum demiştim daha öncesinde. Gerçi o videoda duyulmamıştı ama bu sefer bu videoda duyulur herhalde. Siz de istediğiniz e-spor takımcı e-spor takımını tutabilirsiniz ama ben Trap Gaming'i tutuyorum. Bu size bağlı. İstediğinize oy verebilirsiniz. Destekleyebilirsiniz. Bu arada biz nasıl kaybettik ya? Bayağı iyi gidiyorduk, sonra kaybettik. Yani ilginç. İlginç yani. Bu arada G T A beş videosu gelecek. Onu da bugün ya da yarın şey yapacağım. Bugün ya da yarın çekeceğim. Karl'a bak. Bibi orada durma Bibi. Ya. Ya gülüp durma ya. Allah Allah, moral bozuyor ya. Bibi de herhalde iyi. Kafası iyi herhalde. Az önce kaybettik, adam gülüyor ya. Şaka gibi. Hadi be. Hayır Tara. Wow. Abi şaka mısın sen ya? Vallahi şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi. Allah Allah. Başka hangi karakteri kullansak? Bel olmadı. Ee, hangisini kullansak? <coughs> Mortis mi kullansak?
Mortis'i mi kullansam bilmiyorum. <laughs> O kadar değişik karakterler geliyor ki. Yani rakibin rakip neyin seçeceği belli değil. Rakip o kadar rastgele şey çıkarıyor ki karakter. Tike bak. Gale'ı aldım oradan. Hayır. Hadi be. Oradan tike alsak iyiydi. Hadi be. Ama hile var ya. Harbiden hile var. Şaka maka. Star hediyesini de açayım bari. Bu da çok sıkıcı ya. Hiçbir şey çıkmıyor zaten. Çok sıkıcı. Neyse ben gene Crow'u alayım. Oo, bu sefer kolay rakipler geldi. Crow'un şansına. Wow wow, sakin. Sakin beyler. Ya Rico ne yapıyorsun Rico? Adam seni Indira Gandhi yapacak şimdi. Kazanacağım derken adam Indira Gandhi olacak. İyi, Indira Gandhi olmadı. Hadi be. Aldım. Carl'ı aldım. <laughs> İşte bu.
Crow aslında kaptanlığı hak eden, yani liderliği hak eden bir karakter. Bana göre. Size göre nasıl bilmiyorum. Bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu arada Piper'ın eski hali şurada. Gördüğünüz gibi. Hem tatlıyım hem acı diyor. Ne alaka? Hem tatlıyım hem acıyım. Acı diyor. Ne alaka? Kurabiye misin sen? <laughs> Hem tatlıyım hem acıyım. Yani bir yandan ağzını tatlandırırım, bir yan ağzını yakarım mı demek istiyor. <laughs> Çok saçma. Değişik yani. Herkes de Tomar el yedi yüz elli üç oluyor ya herkes. Oo. Ya abi hile yapıyorsun ya. Vallahi hile yapıyorsun ya. Adamları yok edemiyoruz ki. Adamlar bizi hallediyor. Ya senin yapacağın işe ya. Adam kazansın diye dibine kadar giriyor ya. Adam kazansın diye dibine kadar giriyor. Gördünüz mü? Haksızlık bu ya. Takımına aslında takımını satıyor. O oyuncuyu şikayet etmek lazım aslında. Takımını sattı. Bu arada Fang iyi kaçıyor.
Piper'ı oynayan da iyi- şey Mandy oynayan da iyiymiş bu arada. Hiçbir atışını boşa çıkarmadı. Bir iki atışını boşa çıkardı. Geri kalanı süper. Hadi be. Ne yapıyorsun sen ya? Adam saklandığımız alanı açtı ya. Wow. Wow. Combo öl combo yok ediş yaptım. Gördünüz mü? Combo yok ettim. Hadi be. İşte bu. Let go. İşte bu. Şuradan iki tane ve bu kos bu kostüm de çıkacak bu arada. Ya beş ne ya? A üç. Hadi canım. Şerif yardımcısı Brock çıktı. Büyük kutu rozeti çıktı. Bir tane daha çıktı. E bundan üç çıktı. Colt'un beta dönemindeki oyuncu rozeti şeyi çıktı, simgesi. Oyuncu simgesi çıktı. Bir de Hükümdar Rico çıktı. İşte bu. Bir de onun harika rozetleri de çıktı. Tik süper oynadı. Bu arada pardon. İşte bu elmas kapmaca.
Ben shorts olarak atarım ya. Bu bayağı uzun sürecek. Ben shorts olarak atarım. Ben şimdilik bir tane açayım. Umarım bozulmaz. dört çık dört yazdı. O az önce gösterdiğim Omega kutu rozeti vardı ya. O çıktı. Shorts videosu olarak atarım ben onu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim.